Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte sizlerden gelen redeem kodları deneyeceğiz. Şu anda totalde iki tanecik redeem kod var arkadaşlar. Hemen oyunumdan ID'mi kopyalayacağım. Şu şekilde şuradan ID'mi kopyaladım. Kopyalandı yazısı ekrana çıktı. Hemen lafı uzatmadan tekrar buraya geliyorum. Siteye geçip kodlarımızı deneyelim. Bakalım sizlerden gelen iki tanecik redeem koddan ne alacağız? Faydalanacak mıyız? Hep birlikte görelim. Bu arada siteye geçip kodları denemeden önce bir tanecik beğeni bırakırsanız, bir de kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız beni fazla mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Haydi hız kesmeden devam edelim. Bu arada gençler sizlere random hesap sitesinden de bahsetmek istiyorum. Bu sitenin linki açıklamalarda ve yorumlarda olacaktır. Gidip tek tıkla alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Birçok şekilde paketlerin olduğu random hesap sitesi bu. Görüyorsunuz birçoğu da indirimde. Azıcık aşağı iniyorum. Valorant random hesap paketleri de var burada. Bir tık daha aşağı indiğim zaman gördüğünüz hesabı satın alabileceğiniz bir bölüm var. Bu arada buraya Buz Diyarı bol setli bir hesap eklenmiş. Bu da indirimde. 750 TL'de 1300 TL'den düşmüş. Bak bunu yeni görüyorum. Bu ikisi zaten vardı. Farklı farklı hesaplar ekleniyor. Siz yine buraya bir bakarsınız. Dediğim gibi hepsi zaten indirimde oluyor. Tekrar söylüyorum, sitenin linki açıklamalarda ve yorumlarda olacaktır. Şimdi ise gelelim redeem code bölümüne, bakalım neler oluyor hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, redeem kodu yazacağımız bölüme geldik. Şuradan ben siteyi Türkçe çeviriyorum. Buraya ulaşmanız için açıklamalara ve yorumlara bir tanecik link bırakıyorum. Ona tek tıklayarak buraya gelebilirsiniz ya da Google'a geçip pubg redeem code yazarak en üstteki siteden buraya ulaşabilirsiniz. Karakter kimliği bizim oyuncu ID'miz. Zaten şuradan aşağı çıktı. Hemen yapıştırdım. Ödeme kodu sizlerden gelen redeem code bölümü oluyor arkadaşlar. Doğrulama kodu ise şu sağdaki kutucuktaki sayılar 79 70 benim doğrulama kodum. 79 70 yazdım onu da. Hemen benimle birlikte siz de yazın arkadaşlar. İlk kodu yazıyorum. B B K T E Z E T 4. İlk kod bu şekilde. Hani bakıyorum yanlışlık yaptım mı? Yok. Sadece geriye tek bir aşama kalıyor. Tazmin etmek arkadaşlar. Tazmin etmeye basıyorum. İlk koddan böyle bir uyarı aldık. Ne yazık ki. Yani ilk kodumuz sıkıntılı. Doğru yazdığımdan eminim. Tekrar kontrol ediyorum. Hemen bir diğer koda geçeceğim arkadaşlar. Onu da sizinle birlikte denemek istiyorum. Biraz uzun bir kod. Benimle birlikte siz de yazın. G, P, H, Z, T, B, T, F, Z, M, 24, O. Bu şekilde. Biraz uzun kod dediğim gibi. Doğrulama kodum ise 57 0. Tazmin etmek diyorum.
Yine aynı hatayı aldık arkadaşlar. Sizlerden gelen iki tanecik kod vardı. Onlar da bu şekilde. Hani yanlış mı yazıyorum diye bakıyorum da herhangi bir yanlışlık göremiyorum. Yani ne gördüysem onu yazdım. Sizinle birlikte denedik. Bir de arkadaşlar son videoda hani aktif redeem kodu göstermiştim. Onu da bir kerelik bir denemek istiyorum. Hala aktifliği varsa siz de faydalanın. Hemen onu da yazacağım. Benimle birlikte yazın. C, I, G, Z, B, Z, B, B, D. Tekrar bakıyorum. En sonki redeem code videosunda aktif olan redeem kodumuz buymuş. Tamam, doğru yazdım. Doğrulama kodunu da yazıyorum hemen. 2345'te doğrulama kodumuz. Tazmin etmek diyorum. Dur, tekrar bakacağım. Şurada bir B harfi daha var arkadaşlar. Kod bu şekilde şu anda. Tekrar yazıyorum doğrulama kodunu. 80 54. Tazmin etmek diyorum. Hadi ya. Ne yazık ki bu kullanım sınırına ulaşılmış. Böyle bir uyarı aldık. Yani kod aktifmiş normalde zaten dediğim gibi. Sizinle birlikte arkadaşlar totalde 3 tanecik kod gördük. 2 tanesi sizlerden gelen, bir tanesi ise son videoda aktif olan redeem koddu. Hani limite ulaştığını gördük ne yazık ki kodun. Limite ulaştı diye de üzülmeyin. Yeni kodlar geliyor. Ayrıca kullanım sınırına ulaşılmış kodların da limitleri yenileniyor. Yani siz bu videoyu izlediğiniz zaman yine gidip denemenizde fayda var. Her şeyi anında haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açarsanız tüm attığımız video direkt ekranınıza çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirimleri açmak bu konuda çok önemli. Hele ki redeem code videolarında çok önemli. Çünkü redeem code videoları bildiğiniz üzere limitli olan bir şey ve hızlı tükenen bir şey bu. Yeni kodlar geldiği zaman yine karşınızda olacağım. Bildiğiniz aktif redeem kod varsa da yorumlar kısmında belirtirsiniz. Sizin yorumlarınız benim için önemli. Elimden geldiğince tüm yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda da sizin verdiğiniz redeem kodu deneriz arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda belirtin. Bundan sonra da bir ufak gameplay atalım. Bakalım neler olacak, hep birlikte görelim.